Sevgili arkadaşlar, endokrin sistemde görev yapan bezlerden biri de böbrek üstü bezlerdir. Diğer ismi adrenal bez. Bu bezler böbreğin üzerinde bulunmasına rağmen böbrekle doğrudan ilişkisi yoktur. Kabuk ve öz bölgesinden meydana gelir. Kabuk kısmı epitel hücrelerden oluşur. Bu kısım hipofiz bezinden salgılanan adrenal kortikotropik hormon tarafından uyarılır. Aldosteron ile kortizol hormonu sentezler. Sevgili arkadaşlar, bu kısımdan aynı zamanda eşey hormonu dediğimiz östrojen, progesteron, testosteron hormonları da salgılanmaktadır. Böbrek üstü bezlerin öz bölgesi ise nöronlardan meydana gelir. Buradan adrenalin ve nöradrenalin hormonları sentezlenir. Sevgili arkadaşlar, aldosteron hormonu böbrek üstü bezin kabuk bölgesinden salgılanan bir hormondur. Nefron kanallarından sodyum ve klorun emilmesini sağlar. Tükürük, bağırsak ve ter bezlerinden sodyum çıkışını azaltır. Böylece sodyumun kanda tutulmasını sağlar. Sevgili arkadaşlar, kandaki sodyum ve klor miktarının artması, kanın ozmotik basıncının artmasına ve dolaylı olarak suyun geri emilmesine neden olur. Fakat sevgili arkadaşlar, bu hormon nefron kanallarından potasyum iyonunun atılmasını sağlar. Bu hormonun eksikliğine bağlı insanda Addison hastalığı meydana gelir. Addison hastalığında kas zayıflığı, yorgunluk, iştahsızlık, kilo kaybı ve deride rengin koyulaşması gibi belirtiler görülebilir. Sevgili arkadaşlar, kandaki sodyum ve klorun azalması, kandaki potasyum miktarının artması insanda aldosteron salgısını artırır ve böylece bu maddelerin kandaki miktarı dengelenir. Sevgili arkadaşlar, kortizol hormonu böbrek üstü bezlerin kabuk bölgesinden sentezlenir. Bu hormon hipotalamus ve hipofiz bezinin kontrolü ile sentezlenir. Protein ve yağ monomerlerinin glikoza dönüşümünü sağlar. Bundan dolayı karbonhidrat, protein ve yağ metabolizmasında görev alır. Solunumda yağ asitlerinin kullanımını artırır, glikozun ise azaltır. Yani karbonhidrat dışı besinlerin yıkımını artırır. Böylece kandaki glikoz seviyesini yükseltir. Sevgili arkadaşlar, stres, aşırı heyecan, korku, öfke, yaralanma, enfeksiyon durumlarında çok yüksek ya da çok düşük ortam sıcaklıklarında hipotalamus uyarılır ve buradan salgılatıcı faktör salgılanır. Bu hormon hipofiz bezinin ön lobundan adrenal kortikotropik hormonu salgılatır. Bu hormon böbrek üstü bezin kabuk bölgesini uyarır. Buradan kortizol hormonunun sentezlenmesine neden olur.
Sevgili arkadaşlar, adrenalin hormonu böbrek üstü bezlerin öz bölgesinden sentezlenir. Stres, sevinç ve korku durumlarında enerji üretimini ve kullanımını artırır. Haliyle vücudun strese karşı savaş ya da kaç yanıtını oluşturur. Göz bebeğini büyüten bu hormon bazı kan damarlarını genişletir, bazı kan damarlarını daraltır. Örneğin derideki kılcal damarları daraltır. Bu da korku sırasında insanda deriye giden kan miktarının azalmasına neden olur. Sevgili arkadaşlar, bu hormonun etkisiyle insanda kalp atışı hızlanır, kan basıncı ise artar. Fakat bu hormon ile sindirim sistemi faaliyetleri yavaşlar. Karaciğerdeki glikojeni glikoza dönüştürerek kandaki glikoz miktarını artırır. Kılları dikleştiren bu hormon bronş ve idrar kesesini genişletir. Nefes alışverişini hızlandırır. Sevgili arkadaşlar, nöroadrenalin hormonu böbrek üstü bezlerin öz bölgesinden sentezlenir. Adrenaline benzer etkilere sahip olan bu hormon kalp atışını hızlandırır. Karaciğerde depolanan glikojeni glikoza dönüştürür. Vücut sıcaklığını artırır. Öncelikli görevi kan basıncını dengede tutmak olan bu hormon sinir hücrelerinden salgılanır. Adrenalin hormonu gibi sinir sisteminde nörotransmitter madde olarak da sentezlenir. Aşağıdaki şekilde böbrek üstü bezin genel yapısı gösterilmiştir. Buna göre bu yapı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, böbrek üstü bez, kabuk yani korteks ve öz bölgesinden meydana gelir. Korteks bölgesi epitel hücrelerden meydana gelir. Bu bölgeden adrenokortikotropik hormonun etkisi ile aldosteron ve kortizol hormonları salgılanır. Öz bölgesi ise sempati sinir sisteminin uzantısıdır. Buradan adrenalin ve nöradrenalin hormonları sentezlenir. Bu hormonlar protein yapılı, korteks bölgesinden salgılanan hormonlar ise steroid yapılıdır. Bundan dolayı cevabımız E seçeneği olmalıdır. Karaciğer hücrelerinde meydana gelen dönüşüm tepkimeleri aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre harflendirilen tepkimelerde görev yapan hormon ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, protein ve yağların monomerlerini glikoza dönüştüren bu hormon kortizol hormonudur. Amino asitlerin glikoza dönüşümü sırasında tepkimeden amonyak çıkışı gerçekleşir. Buna deaminasyon denir. Bundan dolayı kortizol hormonu deaminasyon olayını gerçekleştirir. Böbreklerden atılan azotlu metabolik atıkların miktarını artırdığı gibi kandaki glikoz miktarını da artırır. Bu hormon böbrek üstü bezlerin kabuk bölgesinden salgılanır. Kortizol hormonunun uzun süre kullanımı sonucunda bağışıklık sistemi zayıflar.
Bundan dolayı sorumuzun cevabı C olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi adrenalin hormonunun özelliklerinden değildir? Sevgili arkadaşlar, adrenalin hormonu böbrek üstü bezlerin öz bölgesinden sentezlenir. Bu bölge sempati sinirlerin uzantısı olduğundan adrenalin hormon sentezi sinir hücreleri ile gerçekleşir. Bu hormon aynı zamanda sinapslar arasında impulsların iletiminde de görev alır. Sevgili arkadaşlar, adrenalin hormonu korku ve heyecan durumunda salgılanan bir hormondur. Bu hormon kandaki glikoz miktarını artırır, göz bebeğini genişletir. Bundan dolayı göze giren ışık miktarını artırır. Beyin ve kaslara giden damarları genişleterek o bölgelere giden kan miktarını artırır. Bundan dolayı cevabımız B olmalıdır.